Küçücük taneler ama binlerce yıllık bir hikaye taşırlar. Bugün Butka Baharat Okulu'nda kimyon var. Kimyonun kökeni binlerce yıl öncesine, Mezopotamya'ya ve Mısır'a uzanır. İlk kez antik Mısır tapınaklarında tütsü olarak kullanıldı, sonra Roma ve Anadolu mutfaklarında sofralara girdi. Latince adı, Cuminum cyminum, ilk yazılı kayıt, antik tıp metni Ebers Papirüsü'ne göre M.Ö. 1550 yılındadır. Her kültür ona başka bir isim verdi. Cumin, İngilizce, küme, Almanca, Cumino, İtalyanca, El Kummuna, Arapça, Anadolu'da ise kimyon dedik. Farklı diller, aynı koku, ortak bir dil. Tarihte kimyon ilk olarak et ve bakliyat yemeklerinde kullanıldı. Orta Asya ve Anadolu mutfaklarında özellikle etli yemeklerde ısı dengeleyici olarak görülür. Tabii nedeni sadece tadı değil, kimyon sindirimi kolaylaştırır, gazı önler. Yani lezzet kadar şifa da taşır. Ayurveda'da sindirimi güçlendiren trikatu karışımının temel bileşenlerinden biridir. Bir tutam kimyon, sadece baharat değil, geçmişle bugünü birbirine bağlayan bir köprü. Butka'da her tat bir hikaye taşır.